Maçın başından beri çok iyi bir performans sergileyen Murat Türkar iki pozisyonda da çaresiz kaldı. Topu ağlarında gördü. Ev sahibi ekip 2-0 önde USAKSPOR. Farkı azaltmak istiyor. Ali Güzeldal topu kaptırdı. Eyüp Kaymakçı bir kez daha yerde ama avantaja bıraktı maçın hakemi Mürvet Sezer. Bir şut ve gol. 2-1. Fark 1'e iniyor. Değerli futbol severler, az önce farkı azaltmak istiyor. Gayretleri var Usakspor'un dediğimiz anda gol geliyor. Golün sahibi Erol Sökmen. Dakika 43. 2 dakikada 2 gol. Erol Sökmen farkı 1'e indiriyor. Çok sert vuruyor. Bakın.
Uşakspor'un golü 27 numara Erol Sökmen.
Kaleci Mehmet Ali Tunç çaresiz. Bir füze gönderiyor adeta İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kalesi'ne. Zevkli bir mücadele var Atatürk Olimpiyat Stadı'nda değerli izleyiciler. 40 İlhan, 43 Erol.